Merhaba arkadaşlar. Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba. Şimdi bu son dönemde bazı arkadaşlar e, yazıyorlar mail gruplarında vesaire. Bu yüz tanıma Face I D ile ilgili problem yaşadıklarını belirtiyorlar. Ben de bu konuda kısa bir anlatım yapmak istiyorum. Şimdi biz normalde hep sağ elimizi kullandığımız için e, daha çok ekranı yüzümüzün sağ tarafına doğru tutuyoruz. O zaman da Face I D tam olarak çalışmıyor, algılamıyor yüzümüzü. Tam ortaya tutmak gerekiyor. Şimdi mesela ben telefonda bunu göstereyim. Şimdi tam yüzüme doğru tutuyorum.
On yirmi üç.
Hemen açılıyor. Kapatıyorum. Şimdi daha sağdan yapıyorum.
On yirmi üç.
Gene aldı. Daha sağdan veriyorum.
On yirmi üç.
Şimdi almadı mesela. Ortaya doğru getirdiğim zaman tekrar algılıyor. Şimdi bunun nedenlerinden birisi şey olabilir. Yani başlangıçta tam olarak bu işi, yüz tanıma sistemini tam olarak yapamadığımızdan da olabilir. Ya da biraz sağa ya da sola doğru tuttuğumuzdan da olabilir ya da aşağı yukarı. Şimdi bunun ayrıntılarına birlikte bakalım. Genellikle tabii çoğu insan bunu bir gören yardımıyla yapıyor. Ama biz VoiceOver yardımıyla bu işi tek başımıza da çok rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi birlikte ayarlara gidelim.
On yirmi dört.
Açtık.
Ayarlar. Bir yeni öğe.
Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar.
Burada alttaki
Face I D ve parola. Düğme.
buraya giriyoruz.
Parola. Güvenli metin alanı düzenleniyor. sıfır i çizgi dört E M bir
Buraya girince bizden şifremizi istiyor.
bir altı dokuz iki beş yedi. Ayarlar. Geri düğmesi.
Burada açılıyor. Şimdi
Face I D ve parola. Başlık. Face I D'yi şunun için kullanın. Başlık. iPhone'un kilidini açma. Anahtar düğme açık.
bunu kapatırsak Face I D'yi kullanmamış oluyoruz.
iTunes ve App Store. Anahtar düğme açık.
Bunda da bir şey satın aldığımız zaman App Store'da sadece yüz tanımayla onaylatıp satın alabiliyoruz. İstersek bunu da kapatıp sadece şifreyi kullanabiliriz.
Cüzdan ve Apple Pay. Anahtar düğme açık.
Bu da aynı şekilde Apple Pay ile ödeme yaparken
Otomatik parola doldurma. Anahtar düğme açık. iPhone, uygulamalara ve ödemelere güvenli erişim sağlamak için yüzünüzün eşsiz, üç boyutlu özelliklerini tanıyabilir.
vesaire.
Farklı bir görünüş ayarla düğme.
Şimdi,
Face I D nasıl göründüğünüzü sürekli olarak öğrenmekle kalmaz, alternatif görünüşleri de tanıyabilir. Farklı bir görünüş ayarla düğme.
şimdi farklı bir görünüş ayarlayalım. Diyelim ki baştan yapıyoruz mesela.
Seçil, vazgeç, düğme.
Buraya girdiğimiz zaman
Face, önce yüzünüzü kamera çerçevesine hizalayın. Daha sonra yüzünüzün tüm açılarını göstermek için başınızı bir daire şeklinde yavaşça hareket ettirin.
şimdi bu söylediğini yapmamız gerekiyor.
Başlat, düğme.
Başlat düğmesine basmadan önce e, tam ortaya tutuyorum, tutmaya çalışıyorum ve başlat düğmesine basıyorum.
Başlat, soluk. Yüzünüzü çerçeveye doğru tutun. Baş doğru yerde duruyor. İlk tarama başlıyor. Daireyi tamamlamak için başınızı yavaşça hareket ettirin. Başlık yüzde on iki tamamlandı. yüzde yirmi beş tamamlandı. Başı yüzde otuz sekiz tamamlandı. Başınızı yukarı kaldırın ve sağa eğin. yüzde altmış iki tamamlandı. Başınızı yukarı kaldırın ve sola eğin. Başınızı yukarı kaldırın ve sola eğin. yüzde yetmiş beş tamamlandı. Başınızı sola döndürün. Başınızı sola döndürün. yüzde seksen sekiz tamamlandı. Başınızı aşağı indirin ve sola eğin. yüzde yüz tamamlandı.
Evet.
Erişilebilirlik seçenekleri.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi zaten yönlendiriyor. Kafamızı tam ortaya koyduktan sonra hiç kımıldatmadan sadece çok hafif hareketlerle bir daire çiziyoruz. Alnımızın ortasında bir kalem olduğunu düşünün. Onunla böyle yavaş yavaş küçük bir daire çizdiğinizi düşünün. Böylece tamamlayabiliyoruz. Şimdi bu ikinciyi istersek
Erişilebilirlik seçenekleri. Düğme. Erişilebilir daireyi tamamlamak için başınızı sürdür. Düğme.
istersek sürdürebiliriz yeniden.
İlk Face I D taraması tamamlandı.
Bu tamamlanmış hali.
İlk tarama tamamlandı. Vazgeç. Düğme.
Şimdi ben vazgeç yapıyorum.
Vazgeç. Farklı bir görünüş ayarla. Düğme.
Gördüğünüz gibi VoiceOver bunu tek başına yapmamıza çok kolaylıkla izin veriyor arkadaşlar. Şimdi burada tekrar başa döndüm.
Face I D'yi sıfırla. Düğme.
Bu sıfırla düğmesine bastığımız zaman ilk baştan, yeni baştan daha düzenli bir şekilde de ayarlayabiliriz.
Dikkat. Başlık.
Bu dikkat başlığı altında da
Face I D için dikkat gereksin. Anahtar düğme kapalı.
bunu kapatmak lazım. Çünkü bunu açtığımız zaman daha ayrıntılı olarak yüzümüzü algılamaya çalıştığı için bazen e, yüzümüzü algılamıyor. İşte gözlük varsa, ne bileyim ben e, başka bir aksesuar varsa yüzümüzde, şapka varsa vesaire. Onun için bu ayrıntıyı kapatmak lazım.
TrueDepth kamera, kimlik doğrulamadan önce iPhone'a baktığınızı onaylayarak ek bir güvenli düzeyi sağlar. Dikkat algılama, bazı güneş gözlükleriyle çalışmayabilir.
Evet, bir de yani gözlerimizi de algıladığı için burada tam kameraya bakıp bakmadığımızı da denetliyor. İşte eğer bu ayrıntılı şeyi kapatmazsak, e, ama bizim bazen gözlerimiz kapalı olabilir. Görmeyen insanların bu tür şansı yok. O yüzden bu hassas şeyi kapatmak lazım arkadaşlar. Neredeydi o?
Face I D için dikkat gereksin. Dikkat. Face I D için dikkat gereksin. Anahtar düğme kapalı.
İşte bu düğme. Bunu da kapalı tutmamız lazım. En, en iyisi o. Evet arkadaşlar, bu e, bizim yapabileceğimiz bir şey. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu konuda e, sıkıntısı olan arkadaşlar mutlaka silip yeniden yapsınlar. Ve dediğim gibi yani biraz sola doğru tutmak çok önemli. Sağ kolunu kullanan arkadaşlar için. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.